Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz Magazines Wolves. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Unutulmaz aşk hikayelerinin yaşandığı Sevgililer Günü'nün bu yılki kahramanlarından biri de Barış Baktaş'tı. Günlerdir heyecanını gizleyemeyen oyuncu, yakın kaynaklarından edinilen bilgiye göre partneri Yağmur Yüksel'e hazırladığı sürpriz karşısında hem heyecanlı hem de gergin görünüyordu. Barış ve Yağmur'un ilişkisi her adımlarını merakla ve sevgiyle takip eden takipçileri tarafından hayranlıkla izleniyor. Birbirlerine olan kimyaları, suç ortaklıkları ve birbirlerine destek olma biçimleri, aşk hikayelerini şu an en çok sevilen hikayelerden biri haline getirdi. Dolayısıyla Barış'ın bu özel günde neler planladığına dair beklenti her geçen gün artıyordu. İlk başta çiftin çok fazla abartıya kaçmadan daha samimi bir kutlama yapmayı tercih edebileceği düşünülse de gerçek çok farklıydı. Romantik ve detaycı tarzına sadık kalan Barış, Yağmur'a herkesi şaşkına çevirecek unutulmaz bir sürpriz yapmaya karar verdi. Sevgililer Günü öncesinde Barış'ın gizemli davranışları. Barış, Şubat ayının başından itibaren arkadaşları ve takipçileri arasında şüphe uyandıran sıra dışı davranışlar sergilemeye başladı. Rahat ve sakin tavırlarıyla bilinen aktör, on dört Şubat'tan her bahsedildiğinde huzursuz ve heyecanlı görünüyordu. Yakın zamanda verdiği bir röportajda Sevgililer Günü planları sorulduğunda gergin bir şekilde gülümsedi ve çok fazla ayrıntı vermekten kaçınarak sadece şunları söyledi. Bu yıl özel olacak, bizim için gerçekten çok şey ifade eden bir şey yapmak istiyorum. Onun bu sözleri kamuoyunda merak uyandırdı ve onun ne yapmaya çalıştığını merak etmeye başladılar. Kimisi sürpriz bir seyahat olabileceğini düşünürken, kimisi de evlilik teklifine bel bağladı. Kimsenin bilmediği şey ise Barış'ın haftalar öncesinden sürprizini planladığı, her detayın kusursuz olduğundan emin olduğuydu. Barış sürprizi, unutulmaz bir mekanda bir aşk ilanı. on dört Şubat sonunda geldi ve beraberinde uzun zamandır beklenen sürpriz anı da geldi. Partnerinin neler hazırladığından habersiz olan Yağmur, Barış tarafından gizli bir yere çağrılır ve kendisine hiçbir açıklama yapılmadan şık giyinmesi istenir. Hedefe vardığında ise dili tutulmuştu. Karşısında zarif bir şekilde dekore edilmiş bir mekan vardı, loş ışıklar, yanan mumlar ve şehrin panoramik manzarasına sahip terasta romantik bir şekilde düzenlenmiş bir masa. Ortam romantik bir filme konu olacak nitelikteydi. Ama asıl sürpriz henüz gelmemişti. Yağmur, akşam yemeğinin gecenin tek detayı olduğunu düşündüğü sırada Barış, onu mekanın daha samimi bir alanına götürüp gözyaşlarına boğulacağı bir şey gösterdi. Duvarlardan birinde tanıştıkları ilk günden birlikte geçirdikleri en önemli anlara kadar ilişkilerinin